Baran hoş geldin.
Hoş buldum Kenan Bey. Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz?
Teşekkür ederim. Seni tanımak isteriz.
Tabii ki. Ben Baran Çankaya. 22 yaşındayım. İzmir doğumluyum. Babam çevre mühendisi, annem biyolog. Onlar hala İzmir'de yaşıyorlar. Ben şu anda üniversitedeyim. Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum. Makine mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. O şekilde.
Tebrik ederim. Nasıl gidiyor okul?
Okul güzel yani 3. sınıftayım. Dersleri öğreniyorum biraz da ilerliyorum o şekilde.
Önümüzdeki sene biter mi?
Bitecek inşallah. <laughs> Ya şey bir Erasmus ihtimalim var.
İnşallah. Kolay gelsin.
Fransa'ya gitme ihtimali var o yüzden.
Öyle mi?
Evet.
Fransızca mı istiyorsun?
Evet ya Fransa çıktı. Bakalım artık hayırlısı.
Var mı Fransızca?
Fransızca yok. Bir tane okul buldum. İstemiyor o şekilde. Var yani.
Umarım istediğin gibi olur Baran.
Çok teşekkür ederim.
Hobilerin neler, neler yaparsın?
Hobilerim, ben kitap okumayı çok severim. Hani kendime kitap kurdu diyebilirim. Onun dışında seyahat etmeyi, yeni yerler görmeyi, yeni insanlar tanımayı çok seviyorum. Lisedeyken bir müddet dağcılık kulübündeydim. Kamplarda, dağlarda vakit geçirdim. O yüzden doğa sporlarına da bir ilgim var. Öyle hobilerim de bu şekilde.
En yüksek tırmandığın dağ hangisi Türkiye'de?
Daha öyle bir dağ değil de hani tepeye çıkıyorduk, orada kamp yapıyorduk.
Tepecikler. <laughs> Anladım.
Evet, daha hani o kadar ilerleyemedim maalesef ama istiyorum tabii ki.
<laughs> Kimle geldin Baran?
Liseden beri tanıdığım bir arkadaşımla geldim.
Sözü kendisine verelim. Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar Kenan Bey.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni de tanımak isteriz.
Ben Ada Coşkun. Ben de Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum. Batı Dilleri ve Edebiyatları bölümündeyim. Baran'ı da liseden beri tanıyorum. Ona güvenim ve inancım tam. Sadece bu anın tadını çıkarmasını diliyorum. Bol şans.
Umarım. Liseyi İzmir'de mi okudunuz?
Evet.
Hangi lise? Özel bir lise mi?
İzmir Amerikan Koleji.
Anladım. Tebrik ederim. İkiniz de Boğaziçi'nde okuyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Tekrar hoş geldin Ada. Baran, kuralları biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Kusura bakmayın dendiğinde hangisi söylenmiş olur? A. Relax olun. B. Acele edin. C. Hoş görün. D. Gurur duyun.
C. Hoş görün, son kararım.
Tebrik ediyorum Baran.
Teşekkürler.
Sırada ilk baraj sorumuz var. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor. Alışveriş merkezlerinde bulunan ve jetonla çalışan makinelerde kontrol koluyla bir kepçeye yön vererek kapılmaya çalışılan genellikle hangisi olur? A. Karpuz. B. Tek taş yüzük. C. Tapu senedi. D. Oyuncak.
D. Oyuncak, son kararım.
Baran, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İlk barajı geçtin, 5000 lirayı garantiledin. Bir hedef var mı aklında?
Ya ben bu yarışmaya çocukluğumdan beri katılmayı çok istiyordum. Şu anda bu koltukta oturduğum için çok mutluyum. İkinci baraj sorusunu da gördükten sonra gidebildiğim kadar gitmek istiyorum.
Umarım fazlası olur Baran. Sırada üçüncü sorumuz var. 7500 lira değerinde sorumuz geliyor. Olduğu yerde sürekli kendi sağına doğru dönmekte olan biri kaç derecelik dönüş yaparsa kendi etrafında iki tam tur atmış olur? A. 90, B. 180, C. 360, D. 720.
D 720 son kararım.
Tebrik ediyorum Baran. Bir makine mühendisi için kolay bir soruydu değil mi? Bir saniyede cevapladın o yüzden. Dördüncü sorumuza geldik. 10.000 lira değerinde sorumuz geliyor. Aşil tendonu hangisini sağlar? A. Göz kapağının açılıp kapanmasını. B. Ayağın aşağı yukarı hareketini. C. Çenenin sağa sola hareketini. D. Boynun öne arkaya hareketini.
Aşil tendonun ayakta olduğunu biliyorum. B. Ayağın aşağı yukarı hareketini son kararım.
Tebrik ediyorum Baran. Aşil tendonu koptuğu zaman da bayağı kurşun gibi ses çıkartıyor. Yani bu stüdyoda birisinin aşil tendonu kopsa hepimiz duyabiliriz. Öyle güçlü bir sesi var. Kimsenin başına gelmesin. Beşinci sorumuza geldik. 20.000 lira değerinde sorumuz geliyor. Alperen Şengün'den bir kariyer rekoru daha. Başlıklı bir haberde hangi dalda Türkiye milli takımı formasını da giyen bir sporcudan bahsediliyordur? A. Basketbol. B. Atletizm. C. Jimnastik. D. Futbol.
A. Basketbol son kararım.
Takip ediyor musun Alperen Şengün'ü?
Alperen'i de takip ediyorum. Evet, boş buldukça hani denk gelirse saatleri maçlarını da izlemeye çalışıyorum. Çok başarılı.
Müthiş, müthiş işler yapıyor.
Evet, gerçekten.
Çok ciddi başarılar elde etti, rekorlar kırdı ve çok estetik, çok zekice oynuyor. Öyle değil mi?
Evet, çok beğeniyorum ben de kesinlikle.
Başarıların devamını diliyoruz. Altıncı sorumuza geldik Baran. 30.000 lira değerinde sorumuz geliyor.
Son Çin İmparatoru Puyi'nin hayatını anlatan Pekin'deki yasak şehirde çekilmiş 9 Oscar ödüllü 1987'de gösterime girmiş Son İmparator adlı filmin yönetmeni kimdir? A. Akira Kurosawa, B. Bernardo Bertolucci, C. Oliver Stone, D. Francis Ford Coppola.
Ben bu soruda telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Abdullah Rüzgar, Özlem Çankaya, Ebru Musaoğlu Kıldiş. Kimi arayalım?
Abdullah Rüzgar arayalım lütfen.
Yakınınız nedir Baran?
Kendisi üniversiteden arkadaşım. Bilgisine güveniyorum. Bu soruyu da bileceğini düşünüyorum.
Abdullah hangi bölümde?
O bilgisayar mühendisliğinde okuyor.
İyi midir yabancı sinemayla arası?
Evet. Film izlemeyi çok sever. Beraber izlediğimizde olur. İnşallah bunu biliyordur.
Umarım. İyi akşamlar Abdullah. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsın?
İyi akşamlar Kenan Bey. İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Baran Çankaya 6. soruda takıldı. Sana danışmak istedi.
Evet, tabii ki.
Baran şimdi soruyu okuyacak, Abdullah 30 saniye süren olacak. Hazır mısın?
Dinliyorum, hazırım.
Son Çin İmparatoru Puyi'nin hayatını anlatan, Pekin'deki yasak şehirde çekilmiş, 9 Oscar ödüllü 1987'de gösterime girmiş Son İmparator adlı filmin yönetmeni kimdir? A. Akira Kurosawa, B. Bernardo Bertolucci, C. Oliver Stone, D. Francis Ford Coppola. Son İmparator adlı filmin yönetmeni.
Seçenekleri tekrar söyler misin?
Akira Kurosawa, Bernardo Bertolucci, Oliver Stone, Francis Ford Coppola.
Bernardo Bertolucci olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam, teşekkürler. Ben bu soruda seyirciye de sormak istiyorum.
Son kararın.
B. Bernardo Bertolucci son karar.
Tebrik ediyorum Baran.
Teşekkürler.
Abdullah'a niye güvenmedin?
Abdullah niye güvenmedim? O emin değilim de bir sesinde bir eminsizlik sezdim dedim. Buraya kadar gelmişiz. Hani çok keyif alıyorum yarışmaktan. Devam etmek istedim ama güvendim arkadaşıma son anda.
Evet. İyi yaptın Baran. Çünkü jokerlerin sana lazım olacak. Sıra geldi ikinci baraj sorumuza. 50 bin lira değerinde sesli bir soru olacak. Önce dinleyeceğiz, sorumuz sonra gelecek.
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazan gecelere, karışamadım bu son gidişine. Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazan gecelere, karışamadım bu son gidişine.
Dinlediğiniz Alışamadım adlı şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Bendeniz, B. Emel Müftüoğlu, C. Sibel Bilgiç, D. Deniz Arcak.
Yazık, çok yazık, vurgunum
Ben seyirciye sorma joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki. Sevgili seyirciler, dinlediğiniz Alışamadım adlı şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Bendeniz, B. Emel Müftüoğlu, C. Sibel Bilgiç, D. Deniz Arcak. Süreniz 10 saniye.
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım
Sevgili seyircilerimiz %66 oranıyla C şıkkı, ona da en yakın %19'la A şıkkı demişler. Baran, sen ne dersin?
Ben seyircime güvenmek istiyorum. C. Sibel Bilgiç son kararım.
Tebrikler Baran.
Çok teşekkürler.
İkinci baraj sorusuna da seyircilerimizin desteğiyle doğru cevap verdin. 50 bin lirayı garantiledin. Bununla beraber çift cevap joker hakkı kazandın. Nasıl hissediyorsun şu an?
Şu an daha iyi hissediyorum. Biraz alıştım. Aynı zamanda süre kısıtının da ortadan kalkması benim için de iyi oldu.
Başlangıçta çok heyecanlı mıydın bilmiyorum ama bize yansıyan bir durum yoktu.
Evet, biraz heyecanımı <laughs> kapatabiliyorum.
Heyecanlı mıydın?
Evet, heyecanlıydım ama şu an çok daha iyi hissediyorum. Teşekkürler.
Ama gayet iyi kontrol ettin ve iyi bir yerdesin. Bakalım bundan sonrası senin için keyif olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Dediğin yere geldik çünkü. Barajı geçtin. Devam ediyoruz. Sırada 8. sorumuz var. 100 bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Michelangelo 24 yaşındayken yaptığı, bugün de dünyaca ünlü olan bir eserine hangisini yapmış, bundan pişman olmuş ve bir daha hiçbir eserine aynısını yapmamıştır? A. Kasıtlı olarak perspektif hatası yapmak. B. Bitirdiği eserini beğenmeyip parçalamak. C. Adını yazarak imzasını atmak. D. Eserini bir arkadaşına hediye etmek.
Açıkçası doğrudan bilgi sahibi olduğum bir soru değil.
Evet, çok kitap okuyorum dedin. Sanat tarihi okuyor musun tabii?
Sanat tarihiyle çok aram yok açıkçası. Ama yani Michelangelo'yu eserlerini biliyorum. Fakat hani onlarla ilgili böyle bir detaylı soruda çok fikrim yok açıkçası ama Şıklara bakmak <laughs> gerekiyor tabii.
Şıkların üzerinden yorumlar yapabilirsin Baran.
Evet, evet.
Eminim seni doğruya doğru yönlendirecektir diye düşünüyorum.
Adını yazarak imzasını atmakla alakalı bir pişmanlık yaşayabileceğini düşünüyorum açıkçası. Belki adını yakıştıramadı o esere veya başka bir durum olabilir. Eserini bir arkadaşına hediye etmek de olabilir. Hani belki onun değer vermediğini düşünüyor olabilir. Bütün şıklar açıkçası yakın geliyor bana şu anda. O yüzden ben şu an yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. B. Bitirdiği eserini beğenmeyip parçalamak. C. Adını yazarak imzasını atmak. Şu haliyle bir fikrin var mı Baran?
Şu haliyle aslında ilk başta dediğim gibi adını yazarak imzasını atmaya daha yakınım. Ama bitirdiği eseri beğenmeyip parçalamaktan da pişman olabilir gibi geliyor. O yüzden kesin bir şey hala düşünemiyorum ama biraz daha bakmak istiyorum. Burada soruda bugün de dünyaca ünlü ise parçalanmış olmaması gerekiyor gibi geliyor bu eserin. Hani böyle bir şey geldi şu anda. Parçalandığı için de ünlü olmuş olabilir tabii ki ama bizim akıllarımızda o kadar kalır mıydı? Yoksa sadece adı altında olduğu için mi daha akılda kalıcı oldu? Ben C adını yazarak imzasını atmak son kararım demek istiyorum.
O sorunun içindeki ipucunu bence çok iyi yakaladım Baran. Bugün de dünyaca ünlü olan, değil mi? 24 yaşında parçalanmış bir eser, değil mi? 24 yaşın verdiği enerji ve coşkuyla belki bugüne kadar gelmeyebilirdi. Parçalanıp atmış olabilirdi. O yoksa çift cevabı da kullanacaktın sanırım.
Evet, hani onu bir kere daha okudum dedim, bir kere daha okuyayım, orada yakaladım. İyi ki de yakalamışım, iyi ki de cevap vermişim.
Evet, evet, tebrik ediyorum.
Şansıma güvenmişim.
Şimdi Fransa'ya ne zaman gidiyorsun?
Fransa'ya önümüzdeki bahar döneminde gideceğim eğer bir sıkıntı olmazsa.
Önümüzdeki dönem. Sonbahar dönemi.
Önümüzdeki sene ilkbahar döneminde gideceğim. Evet.
İlkbahar döneminde. Anladım. Neredeyse bir sene sonra.
Evet, neredeyse bir sene, aynen öyle.
Bu parayı orada mı kullanmayı düşünüyorsun?
Bu parayı evet orada kullanmayı düşünüyorum.
Gidene kadar eritmezsin değil mi parayı bana?
Yok, eritmem ben. <laughs>
<laughs> Evet, hazır mıyız?
Hazırım.
Sırada 9. sorumuz var. Değerli izleyenler, 200 bin lira değerindeki sorumuz geliyor.
Türk Dil Kurumu Güncel Türkçe Sözlük'te hangi ifadenin tanımı yoktur? A. İyi gün dostu. B. Hayat arkadaşı. C. Kara gün dostu. D. Kötü gün dostu.
Daha şıkları okurken kara gün dostu dediğinizde acaba o kötü gün dostu mu diye bir şeye düşmüştüm. İyi gün dostunun açıkçası olduğunu düşünüyorum. Ama kara ve kötüden hani ikisinden sadece biri acaba öyle bir şekilde mi gibi düşünce var şu anda. Çünkü iyi gün dostu hani günlük hayatta da kullandığımız bir kelimeyken kara gün dostu, kötü gün dostu bunlar hani biraz daha uzak kalıyor bana.
Hayat arkadaşı.
Hayat arkadaşı da olmalı gibi geliyor. Hani bu aslında daha çok kulağıma aşina gelene göre yapıyorum ama bu galiba çok doğru da bir şey değil bu soru için. Bu C ve D şıklarının yakın olması beni çok cezbediyor. Bir de çift cevap gibi bir joker hakkım var. Ben çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum Kenan Bey.
Son kararın.
Son kararım, evet.
İlk tercihin hangisi olur Baran?
C, kara gün dostu son kararım.
Maalesef Güncel Türkçe Sözlük'te kara gün dostunun tanımı varmış.
Aslında hala aynı noktadayım. Hayat arkadaşının olması dediğim gibi hani gerçekten bir kavramı çağrıştırdığı için ve onun başka belki yerine alternatifine bakmam gerekiyordur böyle bir durumda. Öyle bir şey bulamıyorum. İyi gün dostunun da hayat arkadaşı, hayatınızı beraber geçireceğiniz eşiniz olur.
Hayat arkadaşı nedir Baran? Evet.
Eşinizin karşılığı oluyor aslında. Hani bu yanlış hatırlamıyorsam bu Türkçe'de vardı, şu anda da aklımda değil. İki kelimeyle aslında tek bir ifadeyi farklı bir şekilde ifade etmenin bir yolu.
Hı hı.
O yüzden hayat arkadaşı aslında oradan da aşina geliyor bana. Kötü gün dostu dediğim gibi hani kara gün dostun diğeri gibi ikisinin birden tanımı tabii ki olabilir. Ama dost mesela söz zaten dost kara günde belli olur. Kara gün diye bir kullanım da var.
D. Kötü gün dostu son kararım.
Tebrik ediyorum Baran.
Çok teşekkürler.
En başından beri C ve D'ye takılmıştın.
Hı hı.
Yani biri değilse diğeridir.
Evet, ikisinin birden olması çok şey gelmedi bana.
Evet. Aslında bir anlamda sayısal mantıkla çözdüm bir taraftan da, değil mi?
Evet, <laughs> aslında iki soruyu, üç soruyu da öyle çözmüş oldum.
<laughs> Evet. Her ne kadar Türkçe soruları gibi görülse de. Tebrik ediyorum Baran.
Çok teşekkürler.
10. sorumuza geldik. Değerli izleyenler, 300 bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Türkiye'de Cumhuriyet Bayramı resmi olarak ilk kez ne zaman kutlanmıştır? A. 29 Ekim 1923, B. 29 Ekim 1924, C. 29 Ekim 1925, D. 29 Ekim 1933.
29 Ekim 1923 olduğunu çok düşünmüyorum açıkçası. İlk kurulur kurulmaz bir bayram olarak, resmi bayram olarak kutlanması, adı resmi bayram olur mu? Hani Cumhuriyet ilan edilirken bu mu konuşulmuştur? Ondan emin değilim. 29 Ekim 1933 de aslında mantıklı geliyor bir noktada. 10. yılda pek çok gelişmeyle beraber belki bu resmi bayram da ilan edilmiştir. Resmi bayram olmuştur. Fakat açıkçası bu konuda çok bir fikrim yok. Şıkları tekrar okumak istiyorum.
Tabii ki.
Kenan Bey, ben galiba çekilmek istiyorum.
Son kararın.
Son kararım.
Diğer şıklar üzerinden yorum yapmadın. Sadece A ve D üzerinden konuştun. Devam etseydin ne karar verirdin Baran?
D şıkkı derdim muhtemelen.
29 Ekim 1925'miş. Evet. Sonuçta doğru karar aldığını da gösteriyor bu. <laughs> Böylelikle hep beraber öğrenmiş olduk. Türkiye'de Cumhuriyet Bayramımız ilk defa resmi olarak ilk defa 29 Ekim 1925'te kutlanmış. Söylediğin gibi Cumhuriyet'in ilan edildiği günün kutlanması, ilk gün ilk ilan edildiğinde kutlanması evet çok beklenen bir durum değildi. Bir yıl sonra 10 yıl sonra da bana biraz geç geldi açıkçası.
Bir yılda kutlanan, 2 yılda da kutlanır, 2 yılda da kutlanan, bir yılda da kutlanır gibi düşündüm ama aslında tabii ki hani öyle şey yok.
Evet.
<laughs> Çok yakın geldi şıklar açıkçası. Belki biri biraz daha yakın, biri daha uzak olsaydı yine öyle düşünebilirdim ama olsun.
Nasıl geçti yarışma senin için Baran?
Gerçekten eğlenmek istiyorum dedim. Çok da eğlenceliydi. Burada hep beraber olmak çok güzeldi.
Sadece eğlenceli de değil.
Evet tabii ki. <laughs> Bir de ödül de var.
Erasmus paranı da çıkardın.
<laughs> Evet çıkardım.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Demek istediğim, dediğim gibi çok keyifli bir deneyimdi benim için. Çok teşekkür ederim. Bu kadar.
Biz teşekkür ederiz. Tebrik ediyorum Baran. 200 bin lirayla uğurluyoruz seni. Böyle alın lütfen. Tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.